Herkese merhaba. Bugün Moskova'ya bağlanıyoruz. Karşımızda gazeteci Arif Asalıoğlu var. Arif Bey merhaba.
Merhaba Erkam Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Moskova'da neler oluyor? Dün büyük bir katliam gerçekleşti ve şu ana kadar 133'e yakın insan öldüğü söyleniyor. Nedir son durum, tansiyon Moskova'da?
Evet Erkam Bey, bu dünkü saldırı yakın Rusya tarihinin en büyük terör saldırılarından bir tanesi. 2011'de olmuştu biliyorsunuz benzer bir saldırı. Bir de 2004'te Beslan saldırısı olmuştu. Ama 2011'den sonra bu tip terör saldırıları Rusya'da pek olmuyordu. Fakat dünkü saldırı bu yaklaşımı kırdı. Halkta tedirginlik var. Güvenlikler her yerde artırıldı. Moskova'da, Petersburg'da ve büyük şehirlerde toplu programlar iptal edildi. Terör saldırısının yapıldığı yer biliyorsunuz çok büyük bir kongre merkezi. Orada fuarların yapıldığı, konserlerin yapıldığı bir yer. Sürekli etkinliklerin olduğu, toplantıların yapıldığı büyük bir alan orası. 8-10 tane otel var, 4-5 tane konferans salonu var ya da salonlar var, konser salonları falan gibi. Yani önemli bir yer. Rusya'nın en büyük, en hacimli, Moskova'nın da haliyle en büyük, en hacimli bir kongre merkeziydi orası. Yani sanki
Burada Arif Bey, benim anlamadığım şey şu. Rusya'nın başkenti Moskova'da ve Moskova'nın en önemli konser salonlarından birinde terör eylemi yapabiliyorlar. Bu güvenlik zafiyeti olarak Moskova'da konuşuldu mu? FSB mesela bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı mı? Rus istihbaratı.
şimdi birincisi Erkam Bey, bu salon gerçekten çok garajları olan, yani park yerleri olan, çok girişi olan, yani belki yüzlerce arka girişi olan büyük bir alan. Yani tam güvenlik sağlanmış olabilir mi? Elbette ki sağlanması gerekiyor. Ben buna katılıyorum. Güvenlik zafiyeti de var. Belki istihbarat zafiyeti de var. Son zamanlarda biliyorsunuz istihbarat zafiyetiyle alakalı 3 tane ana olayı biz duyduk. Birincisi Ukrayna'daki savaşın başlaması. En başta istihbaratın verdiği bilgilere göre savaş 3-5 günde bitecekti. Ukrayna belki teslim olacaktı. Orada bazı komutanlar teslim olacaktı falan. Fakat bu istihbarat bilgisinin yanlış olduğu, tutmadığı ortaya çıkmış oldu. İkincisi de Prigojin olayı belki biliyorsunuz yaşandı. Geçen sene yaz aylarında yaşanmıştı. Prigojin mesela isyan etti ekibiyle beraber. Bu da bir istihbarat zafiyeti olarak ben düşünüyorum. Dünkü olay da bir istihbarat zafiyeti. Fakat yer özellikle seçilmiş. Orası çok aktif ve büyük bir yer. Belki hani güvenlik tam sağlanamamış olabileceği düşüncesiyle orası seçilmiş olabilir.
Evet, şimdi Putin bugün bir açıklama yaptı. Oldukça sert bir açıklamaydı. Arif, onu sana sorayım. Tüm saldırganlar yakalandı dedi. Gerçekten yakalandı mı bilemeyeceğim ama böyle bir açıklaması var ve saldırı emri kim verdiyse cezalandıracak dedi.
Evet, 11 kişi yakalandı. 11 kişinin 4 tanesinde direkt saldırının yapıldığı yere katıldığı söyleniyor. Yani bizzat aktif olarak bulunmuşlar. Fakat bunun devamı ben gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü o kişiler haliyle konuşacak, konuşturulacak, bağlantılar tespit edilecek falan. Bunun devamı geleceğini düşünüyorum. Belki önümüzdeki 2-3 ay içerisinde operasyon ya da bu terör saldırısı daha netleşmiş olacak diye düşünüyorum.
Peki burada Putin'in dediği bunun arkasında kim varsa dedi. Çünkü anladığım kadarıyla IŞİD üstlendi değil mi Arif bu konuyla ilgili? Bu saldırıyı IŞİD üstlendi. Doğru mu?
Doğru. Fakat şöyle, orada da bir net olmayan bir durum var. IŞİD'in açıklamasını Telegram kanalından yapmıştı. Bir de Amerikalı işte New York Times gibi bazı kanallar verdiler. Fakat Rusya bunu kendi kanallarından teyit edecektir. Elbette ki hani IŞİD biz yaptık diye ya da IŞİD adına atfedilen bazı bilgiler var ama Rusya ben bunun tam netleştireceğini düşünüyorum kendi kanallarından. Yani bunun geri bekindeki bütün olayları, geri plandaki bütün olayları Rusya tam netleştirdikten sonra kim yaptı diye ortaya çıkartırlar diye düşünüyorum. Fakat istihbarat olayları da aslında tam netleşmiyor biliyorsunuz. Hani ne kadar netleştirebilecekler? Bunu gerçekten IŞİD yaptı mı? IŞİD yapmış olabilir. Mesela ben bunu şeye bağlıyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz bu Hamas'la İsrail arasında bir çatışma var. Devam ediyor. Yine uzayan bir savaş var orada. Rusya Hamas tarafını daha çok tuttu. Filistinler tarafını daha çok tuttu. Orada bir mağduriyetin ve mazlumiyetin yaşandığını Rusya ima ediyor. Bunun karşısında da İsrail var. Haliyle bu tip çıkışları ya da Hamas'a yardımları, Hamas'ı destekleyici açıklamaları İsrail sevmiyor. Yani acaba diyorum orada da bir bağlantı var mı gibisinden aklıma gelmiyor da değil.
Peki burada Arif bir saldırgan yakalandı, onun görüntülerini izledik. Bütün dünya ajanslarına da geçti o görüntüler. Saldırgan yarım milyon ruble aldım diyor. Öldürme karşılığında, yani 5400 dolar ve 4 Mart'ta TÜRKİYE'DEN geldim diyor. Ne diyorsun bu konuyla ilgili, oradaki yankılar ne?
Şimdi Erkan Bey, bu gerçekten çok geniş bir konu. Biliyorsunuz Türkiye'deki radikal grupların varlığını Rusya 2015'ten sonra çok ciddi şekilde odaklanmıştı. 2015'te uçak krizi olmuştu. Uçak krizinden sonra Türkiye'nin Suriye'de ve Orta Doğu'da yardımcı olduğu radikal gruplara Rusya daha çok odaklanmıştı. Özellikle Erdoğan ve Erdoğan'ın ailesi, Erdoğan'ın çevresindeki iş adamlarının IŞİD'le bağlantıları, onlarla yapılan petrol ticareti ya da diğer ticaretleri falan Rusya bunları çok iyi irdelemişti hatırlarsanız. Sonra Büyükelçi suikastı oldu biliyorsunuz. Büyükelçi suikastı da bir radikal grup tarafından yapılmıştı. Her ne kadar Türk hükümeti yani Hizmet Hareketi'ne, Gülen Hareketi'ne yani yaptık şeklinde söylemler dillendirmiş olsa bile Rusya bunlara inanmadı. Yani bildiğiniz gibi hani tekrar etmiş oluyorum. Dolayısıyla Türkiye'deki radikal grupların Rusya var olduğunu biliyor. Bu radikal grupların değişik şekilde dış bağlantıları ya da uluslararası güçler tarafından desteklendiğini de biliyor. Bu konuda Birleşmiş Milletler'e hazırlanan bir dosya da var. Yani Erdoğan ve çevresinin IŞİD'e destek çıkmaları, radikal grupları desteklemeleri, Büyükelçiyi öldüren polisin yine radikal gruplarla irtibatı. Jirinovski'nin meşhur bir ifadesi olmuştu hatırlarsanız televizyon kanalında. Darbeden sonra işte yine bunu Gülenistler yaptı diye Ankara hükümeti, AKP hükümeti Gülenistler ifadesini kullanınca ya da Hizmet Hareketi ifadesini kullanınca Jirinovski İstanbul'da kar yağsa Gülencilerden bilecekler falan gibisine böyle hani inanmadıklarını Rusya kamuoyu gerçekten ya da Rusya'daki bazı organlar bu tip söylemlere inanmıyorlar. Fakat Türkiye'deki radikal grupların olduğunu Rusya çok iyi biliyor ve onları da çok sıkı takip altında. Eğer ki o konuşmada sizin bahsettiğiniz kişinin konuşması ki şahıs dini bir kişiyle irtibatta olduğunu söylüyor. Yani dini bir motiveyle bu işi yaptığını söylüyor. Sonra para teklifiyle de terör için gönderildiğini söylüyor. Yarım milyon ruble para aldım diyor. Rusçası çok iyi, Rusça konuşan birisi. Yani ismiyle sanki böyle hani Tacikleri falan andırıyor. Rusya'da da biliyorsunuz bazı radikal gruplara katılan kişiler var. Dağıstan'dan, ne bileyim Çeçenistan'dan, Tacikistan'dan, eski Sovyetler Birliği Cumhuriyetlerinden yani katılanlar var. Haliyle Rusya bunun da farkında. Bunların Türkiye'li irtibatlarını da biliyorlar. Hatırlarsanız Soçi'de Erdoğan'la Putin arasındaki görüşmede Ramzan Kadyrov MİT Başkanı'yla görüşmüştü. Büyük ihtimal aralarındaki konu buydu. Yani Türkiye'deki Rusya'dan giden bazı radikal kişilerin bu radikal gruplarla irtibatlarını deşifre etmek ya da ortak hareket etme gibisinden. Yani şunu demek istiyorum. Rusya'da radikal gruplara meyilli kişiler var. Türkiye'de de bunlar için bazı ocaklar var. İkisi bir araya gelince Rusya bu konularda hassas oluyor. Dünkü kişinin de bu terör olayına katılan kişinin de Türkiye'den gelmiş olma ihtimali bence var. Evet.
Evet, kendi ifadesi öyle. Tabii bu konu araştırılacaktır. 4 Mart'ta diyor, ayın 4'ünde ben Türkiye'den Rusya'ya giriş yaptım diyor. Ve dikkatinizi sen de söylediğin gibi iyi Rusça konuşuyor. Demek oralı birine bu iş ihale edilmiş şeklinde.
Evet.
Peki tabii bunu Türkiye'den giriş yapıyor olması eğer gerçekse bu konu Rusya üzerine gidecektir ve Rusya'nın elinde de epeyce bir bilgi belge var. Erdoğan iktidarının hatta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunma aşamasına gelmiş. Hatta sunmuştu. Bu konuyla ilgili ilişkilerin sen gerileceği ihtimali veriyor musun?
Kesinlikle çok büyük problem olur. Biliyorsunuz uçak krizinden sonra Rusya-Türkiye ilişkileri tamamen durmuştu. Putin bizi arkamızdan bıçakladılar, sırtımızdan bıçakladılar diye sert bir ifade kullanmıştı. Karlov suikastında o radikal gruplar hani biraz arkada olduğu belliydi. Karlov suikastında Türkiye, Moskova çok tepki göstermedi. Fakat eğer bu olayın arkasında Türkiye ile bağlantılı gruplar, yani bilmiyorum değişik değişik hükümetle alakalı ya da resmi kurumlarla alakalı bağlantılar çıkarsa kesinlikle Rusya bunu hiç affetmez. Şu an 70 milyar dolara gelmiş ticaret hacmi var. Rusya hiç buna bakmaz. Yani Türkiye'yi tekrar böyle hani krizlere sokacak farklı farklı davranışlara girebilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Arif Bey, yayın sonuna doğru geliyoruz. Şimdi oradaki tansiyonu anlamak açısından, yani senle bu yayını yapmak için önce olay yerinde yapmak istemiştik, değil mi? Ama yapamadık. Neden yapamadık? Oradaki polisler olay yerine gazetecileri sokmuyorlar mı?
Erkam Bey, o terör saldırısının yapıldığı yerin etrafı şu an çok kapalı. Orada halen güvenlik çalışmaları var. Halen farklı farklı kurumlar kendi araştırmalarını yapıyorlar. Birincisi bu. İkincisi orası çevre yolunun hemen üzerinde ulaşım sıkıntısı var. Ama en önemlisi güvenlik sıkıntısı. Oraya yaklaştırmıyorlar, almıyorlar. Kremlin'de de mesela şu an Kızıl Meydan'ın hemen yanındayız. Arkamızdan Kızıl Meydan'ın girişi gözüküyor ama kapalı. Yine güvenlikten dolayı. Aslında metrolar, AVM'ler falan çalışıyor fakat bütün toplu programlar iptal edildi yine güvenlikten dolayı. İşte Moskova'da, Petersburg'da ve büyük şehirlerde bütün toplu programlar, kültürel programlar da dahil iptal edildi. Yani ben tahmin ediyorum bir hafta 10 gün sonra normal hayata Moskova girecektir ya da Rusya girecektir.
Peki bu Kremlin'in, yani Kızıl Meydan'ın da böyle kapatılması, yani yeni arkasından yeni terör eylemlerinin olabilme ihtimalini mi bize gösteriyor? Bunun tedbiri mi?
İhtimal evet, biliyorsunuz yani Kremlin'de aynı zamanda Cumhurbaşkanı Çalışma Sarayı var. Dolayısıyla devlet erkanının sık sık girip çıktığı bir yer. Haliyle güvenlikten dolayı bu tip zamanlarda Kremlin Kızıl Meydan genellikle kapatılıyor.
Birinci derecede.
Evet, Prigojin olayında da mesela kapatılmıştı birkaç günlüğüne ama sonradan normal seyrine girdi.
Evet. Peki Arif Asalıoğlu, teşekkür ediyorum. Kremlin'den, Kızıl Meydan'dan bize, Moskova'dan bu bilgileri paylaştın. Gelişmeler olursa senden duymak isteriz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.